Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere patatesli çörek tarifini paylaşmak istiyorum. Yeni tariflerimden haberdar olabilmek için kanalıma abone olup zili tıklayıp bildirimleri açmayı unutmayınız. Tarifimiz için 2 tane havuç küçük küçük doğradım. Haşlamak için bir tencereye aldım. 10 dakika haşladım. 10 dakika haşladıktan sonra 2 tane patates yine küçük küçük doğradım. Havuçların üzerine ekledim. Biraz da tuz attım. 10 dakikada patatesleri haşladım ve suyunu süzdüm. Soğumaya bırakıyorum. Bu arada hamurunu hazırlıyorum. Hamuru için 6 tane yumurta, bir tanesinin sarısını üzerine sürmek için ayırdım. 1 yemek kaşığı toz şeker, 1 tatlı kaşığı maya, 1 tatlı kaşığı da tuz ekleyip karıştırıyorum. İyice çırpıyorum. Yoğurma kabına biraz un aldım. Hazırladığım yumurtalı karışımı üzerine döktüm. Toplamda 4 su bardağı un kullandım. Çeyrek su bardağı da sıvı yağ ekliyorum. Hamuru iyice yoğurmadan eklerseniz daha kolay yoğurabilirsiniz. Bu arada içimi hazırlıyorum. Patateslere toz kırmızı biber, pul biber, karabiber ekledim. Biraz da sıvı yağ ekliyorum lezzetlendirmek için. Tuzuna bakıp gerekirse biraz da tuz ekleyebilirsiniz. Karıştırdım. Bu arada hamurum oldu. İyice yoğurdum hamuru. Bu şekilde hafif sert, ele yapışmayan bir hamur yoğurdum. Elimle şöyle bir toparladım. Hamuru 8 parçaya bölüyorum. Böldüğüm hamurlardan bezeler alıyorum. Yaptığım bezenin bir tanesini aldım. Merdane ile açıyorum. İnce uzun olacak şekilde videoda görüldüğü gibi açıyorum. Hazırladığım iç harcımdan hamurun üzerine alıp yaydım. Hamuru ikiye katlıyorum.
Hafif üzerine bastırıyorum. Merdaneyle açabilirsiniz veya elinizle de bastırabilirsiniz. Bir kenarından başlayıp rulo şeklinde sarıyorum. Bütün hamurları aynı şekilde açıp hazırlıyorum. Hamuru açtım. İç harcımdan alıp üzerine yaydım. Hamuru ikiye katlıyorum. Üzerine hafif elimle bastırıyorum. Ve rulo şeklinde sarıyorum. Yuvarlak bir fırın kabını sıvı yağ ile yağladım, hazırladım. Çörekleri kaba dizdim. Üzerini jelatinle kapatıyorum. 2 saat bu şekilde beklettim. 2 saat mayalandı. Üzerine yumurta sarısı sürüyorum. Üzerine susam serpiyorum. Çörek otu serpiyorum. Önceden ısıtılmış 150 derecelik fırına verdim. 150 derecelik fırında 30-35 dakika kadar pişirdim. Böyle içini çeke çeke pişti. Üzerine örttüm. Bir 5 dakika dinlendiriyorum. Şu anda hala sıcak. Bir tanesini alıp sizlere içinde göstermek istiyorum. Nefis çöreklerimiz hazır. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.